Aydemir Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Çınarlı Kaplanoba köyü arasında ana yol asfalt kenarında bir tarlaya geldik şu anda. 4300 metrekare bir tarla. Ana yol asfalt üzerinde. Çınarlı köyü 5 dakika, Gönen'e 10 dakika mesafede. İstediğimiz tüm projeleri burada gerçekleştirebiliriz. Dümdüz asfalt yolun kenarında 4300 metrekare enfes güzellikte bir yer. Hemen zaten aşağımızda da bir mantar işletmesi var. Havadan drone görüntüleriyle size onu göstereceğim. Buraya yaklaşık 100 metre kadar mesafede. Bakın hemen tarlamızın istediğiniz her yerden kendinize bir giriş açabilirsiniz. Fakat bizim arabayla geldiğimiz, girdiğimiz yer burası. Hemen buradan yan taraftan da tarlamızın içerisine girebileceğiz. Mantar çiftliğinden bahsettim. Yapılan sondaj aramalarında o çiftlikte bakın tam karşıdaki trafonun orada 130 metrede suyu buldular. Yani bölgede su var. Su zengini bir bölge zaten burası. Her tarafımız yemyeşil ormanlar, dağlar, yağış alan bir bölge burası. Dolayısıyla burada sondajda suda problem çıkmaz. Burada suyu çok rahat bir şekilde buluruz. Dediğim gibi 100 metre ilerimizde, 130 metre derinlikte suyu buldular. Çok hafif bir eğim var. Yani çok bir eğim yok. Drone görüntüleri sizi yanıltmasın. Az önce ben drone ile burasını havadan görüntülerini alırken bazı açılardan çok fazla meyil varmış gibi duruyor. Fakat çok meyil yok ki zaten tarlamızın üst tarafı da komple düz bir şekilde. Elektrik direği de içinden geçiyor. Yani tarlamızın içerisinde elektrik de var. Çok da güzel bir manzarası var. Çok da gerçekten havadar bir noktada. Tarlamızın üzerine doğru çıkacağım. Üst bölmelerden size biraz da tanıtacağım. Yani birçok tarla tanıtıyoruz. Birçok arsa tanıtıyoruz. Birçok köy evi tanıtıyoruz. Tanıttığımız tarlaların içerisinde gerçekten en güzel konuma sahip tarlalardan bir tanesinin olduğunu söyleyebilirim. Gönen'e çok yakın, 10 dakikada Gönen'deyiz. Çınarlı Köyü Gönen'in en çok tercih edilen köylerinden bir tanesi. Sadece 5 dakika mesafede. Arabanız hiçbir şekilde toza çamura bulaşmadan direkt tarlamızın içerisindeyiz. Evet, şimdi tarlamın en üst kısmındayım. O kadar güzel bir manzarası var ki. Yani böyle nereye bakacağımızı şaşırıyoruz burada. Gönen ayaklarımızın altında, karşı tarafta Gönen'in birçok köyü bu noktadan gözüküyor. Tütüncü köyü var karşımızda. Tütüncü köyü gözüküyor. Onun yukarısında Koçbayır var. Koçbayır köyü gözüküyor. Burası da tarlamızın en havadar, en yüksek yeri. Burada rüzgar çok güzel. Üfül üfül esiyor. Tam karşımızda da 6 tane rüzgar gülü görüyorum. Yani burada oksijen akımı her zaman, hava akımı her zaman burada çok güzel bir şekilde var. Yazları gerçekten burası daha bir serin olur, daha bir güzel olur. Ve gerçekten buraya bir tiny house, bir bungalov koyduğunuzda Yani çok güzel bir manzarası olur. Buraya bir seyir terası da yapabilirsiniz aynı zamanda. Şöyle bir balkon gibi bir uzatma yaptığınızda burada gerçekten eşsiz bir manzaraya bakarsınız. Elektrik direğinin içinde olması, yanından geçmesi çok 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 büyük bir avantaj. Birçok yatırımcımızın tercih ettiği bölge. Neden? Çünkü Gönen'e yakın. Neden? Çünkü köye yakın ve gerçekten çok tutulan bir köy burası. Yani gelen yabancı müşterilerimiz, Gönen'e gelen değerli misafirlerimiz Gönen'i gezdiğinde, ben Gönen'de nereden bir yer alırım dediğinde Çınarlı, Kaplanobası, Tütüncü, Muratlar, Ekşidere, yani birçok köyü güzel Gönen'in ama bunlar da gerçekten Gönen'e yakın köyler. O yüzden daha da bir tercih ediliyor. Tarlamızın ada ve parsel bilgilerini sizinle paylaşacağız. Siz de parsel sorgulama uygulamasından tarlanın durumuna, şekline, konumuna bakabilirsiniz. Yatırım alan bir bölgede ve birçok projeye açık bir yerde. Çok güzel hayvancılık yapabilirsiniz burada. Çok güzel meyvacılık yapabilirsiniz burada. Ve gerçekten yani eşsiz bir manzaraya sahip bir tarla. 5 dakikada köyde, 10 dakikada da Gönen'desiniz. Ana yol asfalt üzerinde, yaz kış ulaşımı da mümkün olan bir yer burası. Fiyat bilgisini daha fazla sekmesine tıkladığınızda göreceksiniz. Tarlamızın tüm özelliklerini, metrekaresini, Gönen'e uzaklığını hepsini detaylı olarak da daha fazla sekmesine tıkladığımızda görebiliyoruz. Bize ulaşabileceğiniz irtibat telefonları da yine aşağıda yazıyor. O numaralardan bizleri 7 gün 24 saat boyunca istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Benim de böyle bir tarlam olsun. Ben de Gönen'e yakın 4300 metrekare az bir yer değil. Ben de böyle bir yer alayım. Yatırımlık isterseniz burası yatırımlık da olur. Çünkü değerini burası hiçbir zaman kaybetmez. Kupon tarlalardan, kupon arazilerden bir tanesi. Sağlık sebeplerinden dolayı yer sahibi burasını satmak istiyor. Kendisi Gönenli. Bizim bir tanıdığımız, yakınımız, abimiz. Burasını değerlendirmek istiyorum Sezgin dedi. O yüzden bu güzel tarlayı satmak istiyor. Bakalım bu güzel tarlaya kimler talipli olacak? Bakalım kimler burasını gelip görmek isteyecek? Kimler burasını satın almak isteyecek? Aydemir Emlak olarak size Gönen ve bölgesinden çok güzel tarlalar, çok güzel köy evleri, çok güzel arsalar, evler paylaşmaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğünce size bunları ifade etmeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. Ve siz değerli müşterilerimiz Gönen'e geldiğinizde sizleri alıyoruz aracımızla. Buraları gezdiriyoruz, gösteriyoruz. İçinize yatan bir yer olursa da mal sahibiyle birlikte direkt tapuya gidiyoruz. Size yer satmadan önce tapuda bu yerin herhangi bir borcu var mı, ipoteği var mı, şerhi var mı, herhangi bir hissesi var mı? Hepsini de tek tek kontrol ediyoruz. Üzerinde herhangi bir şerh, ipotek, borç, herhangi bir şey yok. Müstakil tapu, tek hisse, tamamını siz alacaksınız. Bu tarlanın tamamı sizin olacak. Herhangi bir şerh, Beyan, ipotek, borç, harç tarlamızda yok. Tertemiz bir tarla. Siz de gelip bu tarlayı görmek isterseniz birlikte geleceğiz. Bu tarlaya bakacağız. Yani çok büyük bir keyif, çok büyük bir rahatlık. Tarladan çıkar çıkmaz bu asfalta basmak, bu asfaltı görmek gerçekten büyük bir rahatlık. Aydemir Emlak olarak hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı iletiyorum. Ben Sezgin Kocabozacı. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.